Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik Yollarda şu an İsrail'in Haifa şehrinde. İsrail deyince aklınıza ne geliyor? Dinler tarihi geliyor. Dinlerin birleştiği nokta, dinlerin beraber medeniyetlerin ortaklaşa ya da medeniyetlerin üstünden geçtiği topraklar geliyor. İlk aklına geliyor? Yahudilik geliyor. İlk aklına geliyor? Hristiyanlık geliyor. İlk aklına geliyor? Müslümanlık geliyor. Mescid-i Aksa geliyor. Kudüs geliyor. Ağlama Duvarı geliyor. Bir sürü burada dini mabetler, tapınaklar ya da insanlık ve dinler tarihinde burada yaşamış büyük alimler, zatlar, peygamberler geliyor. Ama bu zamana kadar belki bilmediğiniz ve bu zamana kadar belki duymadığınız, duysanız da belki görüp de tecrübe edemediğiniz bir yere geldik. Aslında bu üç büyük dinin yanında bu üç büyük dini de kabul eden ve son 150 yıldır büyük bir hızlı şekilde de kendine kitlere edinen Bahailik dini var. Ve İsrail'in en önemli şehirlerinden birisi olan Haifa şehrinde en önemli noktalardan birisi olan burası Ben Gurion Caddesi. Ben Gurion İsrail'in kurucu cumhurbaşkanı ve bu bulunduğunuz nokta da eski İsrail dediğimiz nokta, limanın en hareketli noktasına iniyor ve en gelişmiş, en geniş caddelerinden birisi şehrin ve bu şehrin en gelişmiş caddesinin tam karşısında gördüğünüz o dağ, Karmel Dağları. Karmel Dağları da kutsal kitaplarda geçen İlyas Peygamber'in buraya geldiği varsayılan bir nokta. İlyas Peygamber Tanrı tarafından vahiy burada gönderildiği düşünüyor. Ve ayrıca bir kısım Protestan Hristiyan tarafından da Hazreti İsa tekrardan buraya, bu karşı dağlara gelecek ve tekrardan yeniden doğuş başlayacak. Bu kadar ilginç bir noktaya, bu kadar önemli bir yere karşınızda gördüğünüz Bahailiğin merkezi inşa edildi. Ve Bahailiğin kurucusu biraz sonra anlatacağım. Mezarı da burada ve Bahailiğin şu an yönetim şekli, yönetim merkezi, bütün işleyiş buradan yapılıyor. Ben hala akıl sırrı erdiremedim. Videonun sonunda da erdiremeyeceğiz. Bahailik nasıl bu kadar kendine taraftar bulabildi ve bu kadar hükümetler, devletler, Birleşmiş Milletler nasıl Bahailiği benimseyebildi, kabul edebildi ve İsrail'de burada nasıl böyle bir yer kurulmasına, bu kadar kritik ve önemli bir noktada nasıl böyle yer kurulmasına izin verildi anlamadık.
Sağlam ve emin adımlarla Bahailiğin merkezine doğru yürüyoruz. Bahailiğin cennet bahçeleri, Bahailiğin en kutsal noktası, Bahailiğin kurucusunun mezarı burada. Şu an tam karşımda gördüğünüz bina Bahailiğin kurucusunun binası. Hepsini anlatıyor olacağım. Orası şu an bize 2 katlı, 3 katlı gibi gözükse de yerin altında o binanın 9 katı var. Yani belki o bina yerin altından bu zemine kadar iniyor. Etrafta birkaç daha bina var, bir tane daha bina daha var. Yukarıdan onları gösteriyor olacağız. En tepeye bu daha tırmanacağız. 750 basamak. Ve o binalar da şu kenarlardan da görüyorsunuz. Onlar da yerin 7 kat altına iniyor. Mağaralara iniyor. Oralara gidebilecek miyiz? Görebilecek miyiz? Bakacağız. Bağlantılar kurmaya çalıştım ama henüz sonuç alamadım. Oraya gidince anlayacağız. Bakalım bağlantılarımız işe yarayacak mı? Yapımı tam 10 yıl süren ve tamamen gönüllüler tarafından yapılan noktaya geldik. Abi öyle bir yer ki Birleşmiş Milletler'e girmiş, üstüne yetmemiş, UNESCO tarafından da koruma altına alınmış burası. Bu videoda ben size sadece buraya gezdiriyor olacak değilim. Evet, sadece buraya gezdiriyorum gibi gözükecek. Ama yine dışarıdan bulduğum görüntüleri videoya ekleyeceğim. Benim niyetim aslında bu videoda size buradaki Bahailik dinini İran'da, Türkiye'de, burada, Amerika'da, Mısır'da, buralardan geçti. Türkiye'de geçti yılları kurucusunun. Çok ilginç hikayesi var. Size bu bölümde Bahailiği anlatmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla daha önce İran'dan ve daha önce Türkiye'den zaten biliyordum biraz. Buraya gelmeden önce de araştırmıştım. Yani İsrail'den ziyade ben zaten Bahailiği merak ediyordum. Zerdüştlük kadar merak ediyorum. Tabii en çok merak ettiğim din Zerdüştlük. En eski dinlerden birisi olduğu için. Bahailik daha çok yeni bir din. Ama Bahailiği de merak ediyordum. Ve şu an onlar için en kutsal mekanı ve onların kurucu önderinin mezarını ziyarete gelmiş olacağız. Burada onu gezeceğiz. Yıl 1800'ler. İran coğrafyası yine böyle mezheplerle, iç savaşlarla karışmış durumda. İran'da bir Seyit var. Seyit Ali Muhammed. Bu mevcut duruma ve mevcut gidişata ayrı ve farklı konular getirmek istiyor. O zaman 1800'lerde Seyit Ali Muhammed Şii İmamiye fırkasının batini kollarından birine mensup bir adam. Ama burada da yeni bir bakış açısı getirmek istiyor. Bablık diye bir kavram getiriyor. Bu adam ilk önce kendisini yeniden anlatıcı, yeniden açıklayıcı olarak nitelendiriyor ama ardından kendisini Mehdi olarak ilan ediyor ve Bablık diye bir makam getiriyor.
Abi kötü bir haber. Bu aralar İsrail'de ne var anlamadım ama yani şu an videoyu izlediğiniz anlarda, şimdi ben o konulara girmiyorum ya da gidip öyle şeyleri çekmiyorum ama burada Netanyahu ile ilgili olaylar var. Ve o yüzden ne oldu anlamadım. Her yer kapalı. Şimdi burası da kapalı. İçeri giremedik. Buraya kadar geldik. Ancak buraya kadar çıkmamıza izin verdiler. Buradan sonra kapıyı kilitlediler. İçeriye giremedik. Ben bırakın o biraz önce giremediğimiz, geçemediğimiz kapıdan içeri girmeye. Burada 5 tane bina var. Ben o binalara bile girmeye hedefliyordum ve girmeyi amaçlıyordum ve girme ihtimalim de vardı. Yani birilerini kovalıyordum. Bırak binalara girmeyi, ben şuradan içeri bahçeye bile girip anlatamadım. Kötü haber, bugün de kapalı. Yani şuraya kadar gidiş var. 9 kat yanılmıyorsam bulunduğum yer. Bu 2, şu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 9 kat ve o gördüğünüz yapı aslında Bab'ın mezarı orada. Moralim çok bozuldu ya. Gerçi buradan da her şey gözüküyor falan ama. Yani ben bugün burada bunun için kaldım aslında. Dün Hayfa'yı gezdim ben. Şu aşağıya ineyim bari biraz bir şeyler anlatayım. Bu arada adım sayısı olarak demiyorum. Kilometre olarak söylüyorum. 10 kilometre yürüyorum ben şu an. 2 gündür günde. Bugün belli değil daha. Ve 4,5 litre su içiyorum. 4-4,5 litre su içiyorum. Bir de hani bir iki de bir şey işte kola mola falan da içiyorum derken benim günlük yani kola ve içecek masrafım 300 TL. <laughs> 300 TL içecek masrafım var. 10 kilometre yürüyorum ve biraz önce bu hesaba göre ben kilometrede 30 kuruş yakıyorum arkadaşlar. Memo şu an kilometrede 30 kuruş yakıyor arkadaşlar. Az mı? 3 sene önce Clio semboller o kadar yakıyordu. Evet, en çok Müslümanların ilgisini çeken bir din ve en çok Müslümanlardan kendisine taraftar ediniyor. Şu an son yüzyılın en hızlı gelişen dini. Kimi kaynaklara göre 3 milyon, kimi kaynaklara göre 5 milyon. Konuştum bazı Bahai insanlar oldu. Onlara göre de dünya üzerinde 8 milyon insan var. Resmi rakam bilinmemekle birlikte bilinen kesin bir gerçek var. 200 ülkede bir şekilde inananı olan bir din ve bu din sadece 200 yıldır dünya üzerinde var. Çok hızlı bir şekilde kendini mürit edinmeye devam ediyor. İnanılmaz hızlı gelişen bir dinin şu an kutsal mekanına geldik. Dinin çıkış noktasını anlatıyordum. Yarım kalmıştı. Şimdi Bahailikten önce Babiliği anlatmak lazım. Çünkü Babiliğin devamı aslında Bahailik. Şimdi Babilik Şii İmamiyesi'nin batini koluna ait. Bablığın kurucusu Seyit Ali Muhammed. İşte 1800'lerin işte 20'li yıllarında Ortaya çıkıyor bu kavram ve ilk önce küçük ve yavaş olarak ortaya çıksa da daha sonradan giderek kendine yer edinmeye başlıyor ve bayağı Fars ya da bayağı İranlılar ya da her ne derseniz din kendisine yer edinmeye başlıyor. Bayağı yani mürit topluyor. Bu da tabii ki İran Pers hükümetinin dikkatini çekiyor. O dönemdeki İran'daki yaşayışta zaten bugünkü gibi bir iç karışıklık, bir iç muamma var. Ve bunu fırsat bilen Seyyid Ali Muhammed işte Babiliği kuruyor. Önce kendisini Mehdi'nin habercisi olarak ilan ediyor. Ama daha sonraki yıllarda kendisini Mehdi ilan ediyor. İşte bu adam çok fazla da kendisine mürit ve taraftar bulduğu için dikkat çekiyor ve Tebriz'e gidiyor ve Tebriz'de kurşunlanarak öldürülüyor. Şimdi bir de Mirza Ali Hüseyin var. Mirza Ali Hüseyin de Bablıktan etkilendi. 1850'lerden sonra Mirza Ali Muhammed öldükten sonra, Seyyid Ali Muhammed öldükten sonra Mirza Ali Bablıktan etkileniyor ve o da kendince onu yorumlamaya başlıyor. Bablığı biraz daha genişletiyor. Kendisine Bayetullah adını veriyor ve ayrıca kendisine Mehdi, yani biraz Mehdi kavramları ilginç. Şimdi burada çünkü şöyle bir şey var. Adamlar, yani bu şu an dinin kurucuları ya da dinin kuruluş aşamasında şöyle bir şey var. Bütün dinlere birden oynamaya çalışıyor ki biz tüm dinleri kapsıyoruz diyor. Ve şunu diyor Bayetullah, yani Mirza Ali, ben geldim artık ve ben geldikten sonra artık Kur'an hükümleri dair hepsi rafa kalktı. Şu an ben beklenen kişiyim ve bu saatten sonra benim dediklerim en doğru. Ben Allah tarafından gönderildim ve son kişiyim ve anlattıklarım tüm insanlığı ve tüm dinlerin ortak yönlerini kapsıyor ve tüm dinlerle ilgili diyor. Şimdi bu adam kendisine Bayetullah dedi ya, 1870'te de Kitab-ı Akdes diye bir kitap yazıyor. Ve bu kitabı yazdıktan sonra artık bu dakikadan itibaren de bu artık tamamen bir din olarak lanse edilmeye başlıyor ve Bahailik dini olarak kavramlara, literatüre giriyor. Şimdi bu Bayetullah Efendi İran'da bu sefer öldürülmüyor ama şey yapılıyor, sürgün ediliyor. Bağdat'a gönderiliyor. Osmanlı topraklarına giriyor. Bağdat'tan İzmir'e, İzmir'den İstanbul'a ve İstanbul'dan da Edirne'ye gönderiliyor. Edirne'den sonra da tekrardan bir yerlere gönderiliyor. Zaten en sonunda da buralara geliyor. Ve Edirne'de yaklaşık 4,5 yıl yaşıyor. Ve orada da tüm dünya liderlerine, Papa'ya, Amerikan Başkanı'na, İngiliz Kraliçesi'ne, Asya'ya, Güneydoğu Asya'ya, Uzak Doğu'ya, Avrupa'daki devletlere bir mektup yazıyor. Diyor ki ben son peygamberim, ben son haberciyim, ben Tanrı'nın son elçisiyim ve bütün dinlere ve bütün insanlığa haber vermeye geldim. Artık Bahailik diye bir din var ve son ve en geçerli din budur diyor. Şimdi en çok müridi tabii ki İran'da buluyor. Çünkü neden İran'da çıktı zaten. Şimdi bu adam kovuldu ama birkaç arkadaşı daha kovuluyor ama herkes kovulamıyor tabii ki. Kimileri orada kalıyor, İran'da kalıyor ve işkence ediliyor, öldürülüyor. Bugün bile hala Bahailer İran'da işkence görüyor. Bahailer bugün hala toplumda ikinci sınıf durumda. Sadece Bahailerde, İran'da böyle bazı kutsal dinler hariç diğer dinlerdeki tipler maalesef göz ardı ediliyor, dışlanıyor, itiliyor, kakılıyor. Bugün Bahai arkadaşım diyor ki bana İran'da iş vermiyorlar. Verirse en zor koşullarda ve en ucuz iş parasını ödüyorlar ve beni orada eziyorlar diyor. O yüzden Bahailer şu an İran'dan dışarıya doğru göç etmeye başlıyor. Şu andan değil, 100 yıldır zaten böyle. Osmanlı Bağdat'tan kovup İstanbul'a çekiyor. Oraya da yanılmıyorsam 28 gün, 30 günlük gibi bir yolculukla gidiyor. Bu sırada da kendisine bayağı mürit ediniyor. Böyle nerelere uğruyor artık? Baya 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 şehirlere uğraya uğraya geliyor. Ve İstanbul'da da 5-6 ayda böyle kendisine yer yurt edinmeye, mürit edinmeye başlayınca İstanbul'da da koyuyorlar. Edirne'ye gidiyorlar. İşte 4,5 yıl Edirne'de yaşıyor. Yani toplamda 40 yıl Osmanlı topraklarında yaşayarak bu dini yaymaya çalışıyor. Buralara geliyor adam. Şu an mezarı o aşağıda gördüğünüz sarı kubbeli yer onun mezarı. Ve bu dağlar kutsal dağlar. Karmel Dağları, Hazreti İlyas'ın burada sığındığı, çöldeki sıkıntıdan sonra buraya geldi. Burada Tanrı tarafından vahiy aldı. O yüzden bu Karmel Dağları zaten semavi dinler için kutsal bir mekanken nasıl oluyor da 50 yıl önce ölen, işte 100 yıl önce ölen bir adama burası veriliyor ya da 100 yıllık bir dinin burası mabedi oluyor. Şu an Bahailiğin burası hem kıblesi hem yönetim merkezi. Ve Bahailer de günde 2 rekat namaz kılıyor. Onu da buraya doğru kırıyorlar. Şimdi Bahailiğin adamlar kendilerini dünya dini olarak ilan ediyor. Hani aslında genelde şeydir. Şeyin farkındalar ya. Hani nereden vursak, nereden yürüsek, nereden konuşsak da nereden konuşmasak herkesi kapsarız diye böyle güzel bir argüman üretmişler kendilerince ve biz dünya diniyiz diyorlar. O yüzden 7 kıtada kendilerine böyle ana mabet yapıyorlar aslında. İşte Amerika'da Chicago'da var, Frankfurt'ta var Almanya'da, Sydney'de var Avustralya'da, Hindistan'da Yeni Delhi'de var. Aslında çoğunuzun gittiği ama gittiğinde ne olduğunu bilmediği o lotus şeklindeki bina var ya, aslında o da Bahailiğin oradaki merkezi. İşte Panama'da var, Samoa'da var, Şili'de var, Santiago'da ve Uganda'da var, Kampala'da ve daha da devamı gelecek. Bunlar ana ve büyük merkezleri. Şimdi semavi dinler, yani İslam'la yönetilen çoğu ülkede Bahailik bir din gibi gözükmüyor. Evet, onlara Bahai toplumunu tanıyorlar. Mesela Türkiye'de Bahai topluluğu var. Türkiye'de İstanbul, Edirne ve Hatay olmak üzere 10 binden fazla Bahai'nin olduğu düşünülüyor. Ama Türkiye hükümeti de İslam coğrafyalarının bulunduğu hükümetlerde de Bahailiği ayrı bir din olarak tanımıyorlar. İslam'ın bir alt kolu olarak tanıyorlar. O yüzden Bahailiğin kendilerine ait bir ibadethaneleri yok. Ya kendileri içerisinde belki ev, yurt bir şeyleri vardır. Onun haricinde camilerde bu işlemi yapmalarını istiyorlar ama İslam coğrafyası haricindeki kabul gören ülkelerde kendilerine ibadethane yapma fırsatı verilmiş adamlara.
Şimdi biraz Bahailiğin felsefesinden, ondan sonra biraz da Bahailiğin ibadetlerinden bahsedeceğim. Adamların felsefesi şu, dediğim gibi dünya dini ve tüm insanlar eşittir. Sen siyah olmayı seçmedin, sen beyaz olmayı seçmedin, sen Yahudi olmayı seçmedin, sen Müslüman olmayı seçmedin diyor. O yüzden sen seçmediğin bir şeyden ötürü ben seni yargılayamam diyor. Yani ben seni siyahsın diye yargılayamam, ben seni beyazsın diye yargılayamam. Ben seni Avrupalısın diye övemem, ben seni Afrikalısın diye hor göremem diyor. Sen Tanrı tarafından bu dünyaya gönderilmiş ama nerede doğacağı ve hangi dine mensup olacağı, sonuçta dini şöyle görüyorlar. Çocukluktan alınan edinim ve öğrenimle geldiği için insanlar aslında bir yere kadar dinini de seçemiyor ya. O yüzden dinini ve rengini ve ırkını seçemeyen bir insansın. Bu kadar acizken ben seni seçemediğim bir şeyden ötürü yargılayamam diyor ve hiçbir insanın başka bir insana karşı ırkçılık ya da dininden ötürü horgörüsüzlük yapmaması gerektiği öğretisi dinin en felsefik noktalarından, en temel noktalarından birisi. Kadın, ırkçılık bu dinin dediğim gibi en temel noktası, kadın erkek eşitliği de ikinci en temel noktası. Şöyle bir şey diyor. Bir kuş düşünün diyor ve kuşun iki kanadının da eşit ölçüde büyümesi lazım diyor. Kuşun iki kanadının da eşit ölçüde büyümesi lazım diyor. Ya da kuşun iki kanadını da eşit güçle kullanması lazım ki diyor kuş uçabilsin. O yüzden kanadının bir tarafı kadın, kanadının bir tarafı da erkektir diyor. Kuş ancak kadın ve erkek eşit derecede büyür ve sağlıklı olursa uçabilir diyor. Buna benzetme yapıyor ve o yüzden kadın erkek eşitliğinin çok önemli olduğunu ve dinin en temel noktalarından birisi olduğunu söylüyor. Ve adamlar şöyle diyor: biz bize kadar olan bütün dinleri ve bütün kutsal metinleri kabul ediyoruz. Ama artık Kur'an dahil hiçbirinin hükmü kalmadı. Bundan sonraki tek doğru din biziz diyor. Yani iyi insan olmanın ve günahlarının bedelinin olduğunu düşünüyorlar ama bu tam olarak bizdeki cennet cehennem kavramının gibi değil. Cennet ve cehenneme inanmıyorlar ama ruhun bir şekilde Hinduizm'deki gibi diyebiliriz, Tanrı'ya ya da yüksek mertebeye erişebileceğine inanıyorlar. Yani nirvanamsı bir kavram da burada Bahailik'te söz konusu. Bunlarda 19 kavramı çok kutsal bir rakam. 19 kutsal bir rakam ve her yılın 19 ayı var. Her ayın 19 günü var. Arta kalan 4 günü de Şubat ayına ekliyorlar ve böylece kendilerince 19 aylık bir 19 günlük takvim yapmışlar. Ve onlarda da oruç kavramı var. Bizdeki 2 Mart'la 21 Mart'a denk gelen dönemde 19 gün oruç tutuyorlar. Onlarda da sonra oruç bayramı var. Aslında oruç bayramı da neye denk geliyor biliyor musunuz? 21 Mart'a denk geliyor. Her yıl 21 Mart'ta Bahailerin yani Hıdrellez gününde oruç bayramı var. Ondan sonra diyorlar ki din cihatla yayılmaz. Cihat yanlış bir kavramdır. Cihatla, zorla ya da işte kılıç kalkanla, silahla zor göstererek bir din yayılmaz. Dini ancak hoşgörüyle insanlara oturup anlatarak yayabilirsiniz diyor. Bizim diyor temel dogmamız bu. Bütün müritlerini de işte bu şekilde zaten topluyorlar. Onlarda da hırsızlık yasak. Yani haram, günah, büyük günahlardan, yani en büyük günahlardan şey var. Hırsızlık var, zina var.
Alkol almak var. İşte yalan söylemek var. Bunlar en büyük günahlar. Birleşmiş Milletler'de kendinin temsil yetkisi var. Yani Birleşmiş Milletler'de bir oturumda Bahailer de orada temsilci gönderebiliyor. Dünyada tam 200 ülkede dediğim gibi inananı var ve merkezi var. En azından bir odası var, yani Bahailik Derneği gibi bir şey var. Namaz kılıyorlar. Günde 2 vakit namaz kılıyorlar ama bazıları 3 dedi ama anlayamadım yani tam orada biraz değişkenlik var ama 2 kesin. Namazı cemaatle kılmıyorlar. Hatta namazın cemaatle kılınmamasını istiyorlar. Namaz Tanrı'yla, yani Allah'la, yani yaratıcıyla insan arasındaki bir diyalogtur diyorlar. O yüzden sen baş başayken, tek başınayken daha temiz bir şekilde düşünebilir, daha rahat olabilir ve Tanrı ile Allah'la iletişimini daha rahat kurabilirsin diye düşündükleri için namazı toplu ya da birlikte yapmıyorlar. O yüzden cenaze namazını da sadece aile kılabilir diyor. Yani birisi vefat ettiğinde onun cenazesinde annesi, babası, çocukları, karısı, kocası olmalı. Başka insan olmamalı. Çünkü orada bir iletişim var yaratıcıyla ve bu iletişimde ne kadar az insan olursa o kadar sıkı iletişim kurulabileceğine inanıyorlar. Yanlış ya da kırıcı bir şey söylememişimdir. Sonuçta bu da bir inanç sistemi ve buna da inananlar var. O yüzden elimden geldiğince kırıcı olmadan anlatmak istedim. Eğer Bahailerden, Türkiye'deki Bahai topluluklarından herhangi birisi bu videoyu izler ve ben Türkiye'ye döndüğümde bir şekilde benden herhangi bir Bahai ile Türkiye'de iletişim kurmak isterim. Onların tanımak ve daha iyi de tanıtmak isterim. Özellikle de Edirne'de denk gelebilirsek böyle bir şey beni çok mutlu eder. Bunun da bilgisini, haberini buradan vereyim. Umarım bir Bahai'ye ulaşabilirim. Ben birkaç Bahai'yi tanıdım ama Türk değillerdi ya da Türkiye'de değillerdi ya da Türkçe bilmiyorlardı. İşte İran'dan göçmüş Bahailerle tanışmıştım. Onlar da maalesef işte şey diyor, kamu görevi alamıyorlar. Mesela kamuda kesinlikle çalışamaz. Bir Bahai İran'da Bahai olduğu bilinirse kamuda çalışamıyor. Üniversite, devlet üniversitelerine giremiyor. Burada Dürzilik de var ama Dürzilere gidemiyoruz. Neden? Çünkü vize süremiz yok. Yani vizem yok. Dürziler de var, Çerkezler var. Burada Çerkez köyü var. Dürziler var. Şurada Akka var. Abi gidemiyorum çünkü bugün Perşembe akşam olmak üzere ve benim Mescid-i Aksa'ya gitmem lazım. Sadece bir cuma görebileceğim çünkü vizem 10 gün ya. Öteki cumayı göremiyorum ve ben sabah namazını kılmam lazım. Sonra ağlama duvarına gitmem lazım. Sonra öğlen namazını, yani cuma namazını kılmam lazım. Nasıl olacak bunlar abi? Niye 10 gün verdin İsrail? Yani şu Dürzilerle Çerkez köyüne özellikle çok gitmek istiyordum ama kısmet değilmiş, ne yapalım. Benim için üzücü bir haber daha var. Şu an direkt aktık gidiyoruz Kudüs'e gidiyoruz. Bakalım nasıl gidiyoruz? Yolculuk nasıl oluyor? Bari size onu göstereyim. Abi İsrail'deki en olumsuz şey ulaşım çok zor.
Abi burada seyahat etmek için şimdi bir uygulama var. Mesela Moovit diye bir uygulama var. Diyorsun ki işte ben şu anki konumumdan Mescid-i Aksa'ya nasıl giderim diyorsun. O da sana böyle kardeşim şu saatte şuradan 171 numaralı araç çıkacak. Sen onunla şu kadar durak gideceksin. Ondan sonra şuradaki <laughs> İbranicce yazıyor tabii. Şu durakta ineceksin. Ondan sonra bu durakta change yapıp şu numaraya bineceksin. Ondan sonra tekrardan şu durakta ineceksin. Şuradaki çıkıştan çıkacaksın. Sonra bundan şu kadar gidip şurada ineceksiniz. Oradan da 300 metre yürüyeceksiniz. Mescid-i Aksa'ya geleceksiniz diyor. Şu an Tel Aviv'e geldim. Ya şeyden, Hayfa'dan Kudüs'e gidemiyorsunuz. Mecbur Tel Aviv'e geldim. Tel Aviv'den şimdi bir şekilde Kudüs'e gideceğiz. Bakalım nasıl gideceğiz.
או, וואו, 400, 406,000.
Abi tren full artı full çekiyor.
יש לו 406,000. יש לו 406,000.
Trende popüler olduk.
סתם הוא מראה.
Abi full artı full çekiyor ve normal bir gün ha bugün, tatil falan da değil. Anca gitmeye çalışıyoruz işte. 1,5 saat yaklaşık böyle gideceğiz. Say how to say how much?
How much?
Yeah.
How much? כמה?
Come, just comma.
כמה?
Comma.
כן, how much, how many, כן.
How to say how are you?
How are you? Oh.
Ehata.
איך אתה?
Okay. How to say I'm good. Thank you.
I'm good. אני אוקיי.
Ani okay.
אני אוקיי.
Ani okay toda.
אני אוקיי. סבבה.
Abi İbranice'yi çözeriz. Kaç kelime oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bizim arkadaki bizden birisine kıl olduğu için <laughs> görüntüye çıkmak istemiyor.
הוא מאיראן, הוא לא מטורקיה, מה זה?
9-10 kelime öğrendik.
<laughs> לא מצחיק.
Namçmat lirot otça. Is okay? Nasıl again?
נחמד לראות אותך. נחמד לראות אותך.
Nihmat lirot ota.
אני יודע.
Okay. Şimdi bir tane otobüse bineceğim. Onunla merkeze doğru gitmiş olacağız. Yani gidebilirsek full şu an. Full artı full. Gençlerle de bayağı sohbet ettik. Bana birkaç şey öğrettiler. Birkaç tane de ya komik ya da küfür değil ama böyle esprili şeyler öğrettiler ama onları tam uyanamadım. Onları kullanmayacağım. Ama işin kötü yanını size göstereyim. Ne kadar ödediğinizi göstermiyor. Abi göstersene, ben şimdi kaç para yazdı bana? Kaç param kaldı bilmiyorum şimdi. Hadi goodbye. <laughs> Thank you so much.
ביי.
Tel Aviv'de inip yemek yiyebilirdim ama yemedim. Çünkü Tel Aviv duydum ki bir tık pahalıymış. Yani bir tık değil, Tel Aviv çok pahalı zaten, onu biliyoruz. O yüzden ben şu an buraya kadar dayandım. Burada yiyeceğiz yemeği. 3 din içinde, hatta yani çoğu din için kutsal sayılan noktaya geldik. Şu an o kutsal noktanın aslında yeni şehirleşen bölümünü gezeceğim. Ben ilk önce gezeceğim ama videoyu birazdan bitireceğim. Daha sonrasında yarın sabah namazıyla inşallah Kudüs'e girmiş olacağız. Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmiş olacağız. Falafel var. En iyi falafelciler de Kudüs'te duydum. Hadi ilk burada deneyelim. Bir daha falafel yiyelim.
O dürümde yapıyorlar. Shalom.
סלט, כרוב לבן ומלפפון חמוץ.
And this one. And no, like this. And salad. And is good? Give me, okay. Hadi deneyelim. Thank you. Enough. Kola içiyorum. İsrail'e geldiğimiz belli olsun. Sabah sadece falafelle suya 30 şekel verdim. Kola isteydim 35'ti galiba. Burada falafelle kolaya 22 verdim. Direkt neredeyse %50 daha ucuz. En baştan. Ama hosteller o kadar ucuz değil. Hosteller burada şu an 800'den başlıyor. Bu da güzel. Ama patates kızartması işi bozdu bence. Bir daha falafel yersem patates kızartması koydurtmayacağım. Çünkü kızartma gibi oldu şimdi. Böyle ağzıma yağ, kızarmış yağ kızartma tadı geldi.
Where are you from?
Turkey.
Where?
Turkey.
Turkey.
Yeah. You from here?
Yes.
אתה לא אוהב אותנו אז.
Sorry?
הוא לא יודע, הוא לא.
טורקיה לא אוהבים אותנו.
I don't understand.
בכלל?
He say it's Turkish not like Israel.
In Turkey.
In Turkey not like.
He or me?
No, you are Turkish not like my people.
I am... No. I like it.
הוא אומר שהוא אוהב את כולם זה.
I'm not problem. And Israel and Japanese and India and Romania and España same. I like it. You only human. You only human.
What? Yes?
I'm human. He human. It's okay enough. Your name?
What's the name? My name is Adir.
Adi.
Adir.
Adir.
Yes.
My name is Memo. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Sabahki daha güzeldi. Namchat Lirot Ocha.
Wait, wait. נצ'מה.
Nashmet. Nice to meet you.
נחמד לראות אותך.
Nahmet.
נחמד.
Nahmet.
נחמד, yes, exactly.
נחמד לראות אותך.
Nahmet. Nahmet Lirot Ocha.
כן, כן.
Is okay?
You are love Shlomi, your father.
Oh, so long.
There is one guy, he's 50 years old, his name is Shlomi, and he's have a son.
Yeah.
His son now is missing. You understand, missing.
Yeah.
He's living in Mevaseret Zion.
Okay, salamat.
Thank you.
Thank you. Neyse çok zaman kaybettik. Gün batmadan ben bir iki turlayacağım. Hostelimi de bulacağım. Giderek eski şehre yaklaşıyorum. Hanlar, saraylar çıkmaya başladı karşıma. Heyecanlıyız.
Düşünsenize milyonlarca insan için, ne milyonları, milyarlarca insan için önemli olan bir noktayı biraz sonra göreceğiz. Abi çok heyecanlıyım gerçekten, çünkü ben buraları yıllardır televizyonlarda, belgesellerde görüyordum. Bu yol Aksa'ya giden yol. Eskişehir'in içine girmeden yanılmıyorsam dönüyordu. Artık yoruldum. Bu video burada bitsin. Buraya kadar olsun. Bahailik gerçekten ilginç bir din arkadaşlar. Bahailikten kalktık. Orası Yahudiler için de önemli bir noktaydı. Hristiyanlar için de önemli bir noktaydı. Bahailiği ve Bablığı anlattık ve oradan çıktık geldik. Üç büyük din için kutsal nokta olan Kudüs'e, Eskişehir'ine doğru adım adım yürüyorum. 1,5 kilometre sonra bir hostel var. Oradan da 1 kilometre sonra Mescid-i Aksa. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde ya da ondan sonraki bölümlerde heyecanlı ve güzel yerlere gidiyoruz. Güzel olacak.